Fethiye'den geldik. Turla beraber geldik. Biz 6 kişilik bir ekibiz. Hem yamaç paraşütü sporu yapıyoruz hem de snowboard sporuyla uğraşıyoruz. Buraya geldik. Burada yukarıda yamaç paraşütüyle kalkış yapıyoruz. Buraya iniş yapıyoruz. Aynı zamanda ekiple beraber snowboard yapıyoruz. Buranın pistleri gayet güzel. Ben birçok kayak tesisinde de kaydım. Ama birçok kayak tesisine göre buranın işte hem pisti hem kar kalitesi hem bol karı snowboard yapanlar için özellikle bizim çok hoşumuza giden ve beğenerek kaydığımız bir yer burası. O yüzden biz her hafta sonu geliyoruz buraya. Yaklaşık bir 4 yıldan beri de geliyoruz.
Yamaç paraşütü sporcusuyum. Aynı zamanda snowboard ekibimiz var. Her hafta sonu kaymak için buraya geliyoruz. Aynı zamanda paraşütlerimizi de getiriyoruz. Burası uçmak için çok iyi bir nokta. Manzarası efsane. Pistler de çok iyi. Yani bölgede böyle bir nimet olması bizi çok mutlu ediyor tabii ki. Fırsat buldukça her gün buradayız. Fiyatlar da kayak tesisleri arasında gayet makul bir nokta. Keşfettikten sonra açıkçası başka bir yeri aramadık. Son 4-5 yıldır sadece burayı tercih ediyoruz. Burası hem kayabildiğimiz hem teleferiğin başından hemen uçabildiğimiz, başlangıcına tekrar geri indiğimiz, ya bizim için, sporcular için muazzam bir nokta.
Yamaç paraşütü sporcusuyum, profesyonel. Aynı zamanda snowboard sporcusuyum. Yaklaşık 4-5 yıldır Denizli kayak tesislerindeyim. Yani buraya hayranız yani. Bu tesislere, buradaki kar kalitesine, personel kalitesine. Biz çok seviyoruz bu tesisi. Özellikle bu sene yenilendi. Kayak tesisleri bayağı bir ilerleme kaydetti yani. Daha güzel bir ortam oldu. Hem fiyatlar makul, hem kar kalitesi çok güzel. Uçmak için de mükemmel bir nokta. Her geldiğimizde hava muhalefeti olmadığı sürece burada uçuşlarımızı da gerçekleştiriyoruz.
Abi ben video çekeceğim, video çek. Neyine çek kan çek kayacağım?
Buranın rakımı dağın en yukarısı zirvesi 2420. Bulunduğumuz alan 1910 seviyesinde. Dağın yüksek olması itibariyle kristalize kar kalitesi çok yüksek burada. Ekstrem sporları, bol kar, snowboard yapanlar yoğunlukta burada. Snowboard için vazgeçilmez bir yerlerden bir tanesi Türkiye'de. Yani katılımcı zaten görüyorsunuz ağırlıkta snowboardçu burada. Kayakçı da var ama snowboard ağırlıkta burada.
Benim için çok güzel pist. Bence güzel pistleri sınırlı ama çok güzel. Sezonu açması açısından da güzel bir kayak merkezi. Sizi buraya bekleriz.
Birine bir şey olmuş.
Ay.